Gündemle devam ediyoruz yayınımıza sevgili seyirciler. 28 Şubat'ı konuşmaya devam edeceğiz. 28 Şubat davasına ilişkin yargılamada bugün 5. gün, tarihi davanın 4. gününde sanıkların tahliye talepleri değerlendirildi. Eski YÖK Başkanı Kemal Gürüz ve dönemin MGK Genel Sekreteri İlhan Kılıç'ın da aralarında bulunduğu 9 sanık için tahliye kararı çıktı. Biz de şimdi bu önemli davayı değerlendirmek üzere kameralarımızı Ankara Adliyesi'ne çeviriyoruz. TRT Haber muhabiri Emre Şimşek bizleri bekliyor adliyenin önünde. Bakalım neler konuşacak, yanında konuğu da olacak. Emre Şimşek, söz sizde.
Anda Özmen, Ankara 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nde 28 Şubat davasının 5. gün duruşması devam ediyor. Sabah saatlerinden itibaren iki gün önce iddianame okunmaya devam ediliyordu. Dün tahliye talepleri vardı ki 9 önemli tahliye oldu. Dün akşam saatlerinde bir ara kararla birlikte. Bugün de iddianamenin okunmasına devam edilecek. İddianameye kısaca bakacak olursak iddianamenin içinde o dönemde yaşanan mağduriyetler ve hukuksuzluklar yaşanıyor, anlatılıyor diyebiliriz. Biz de bugün gündem programında o dönemde eğitim alanında ne gibi mağduriyetler yaşandı onu konuşacağız. Konuğumuz da Eğitim Bir Sen Genel Başkan Vekili Ahmet Özer. Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum ben de size.
Çok teşekkürler. Dün önemli tahliyeler yaşandığını söyledim az önce. Bu isimlerden bir tanesi de davanın tek sivil sanığı, aynı zamanda dönemin YÖK Başkanı, eski YÖK Başkanı Kemal Gürüz, kendisi de tahliye oldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Evet, gerçekten 28 Şubat'ın en önemli aktörlerinden bir tanesi de o dönemin YÖK Başkanı Sayın Kemal Gürüz'dü. Ondan sonra yine üniversite rektörlerimizi biz görüyoruz o dönemin aktörleri arasında. Ben açıkçası darbeye teşebbüs edenlerin müebbetle yargılandığı ve müebbet hapis cezalarının alındığı, 20 ile ömür boyu hapis cezalarının aldığı Ergenekon davasına baktığımda açıkçası hayret içerisinde kaldım bu dava ile ilgili olarak. Darbeyi yapanlar şu anda tahliye ediliyor. Ben açıkçası mahkemenin bu kararını henüz anlayabilmiş değilim. Ümit ediyorum ileriki aşamalarında bu konuda gerekli hassasiyetler gösterilir. Ben şu anda bunu henüz anlayabilmiş değilim açıkçası.
Peki hocam, siz de davaya müdahil olmuş gruplardan bir tanesisiniz. Bu tahliyelere bir itirazınız olacak mı? Bu konuda görüşünüz oldu mu?
Biz şu anda Memur Sen olarak ve Eğitim Bir Sen olarak müdahil durumdayız bu davaya. Çünkü özellikle o dönemde hem Memur Sen'e bağlı üyelerimiz ve hem Eğitim Bir Sen'e bağlı üyelerimizin mağduriyetleri şu anda söz konusu. Biz bu konuda gerekli çalışmaları şu anda arkadaşlarımızla beraber yapıyoruz. Avukatlarımız da burada. Gerekli çalışmalar yaptıktan sonra, hukuki çalışmalar yaptıktan sonra müdahalelerimiz söz konusu olacak davayla ilgili olarak.
Peki o döneme bakacak olursak o dönemde eğitim alanında birçok alanda mağduriyet yaşandı. Az önce de söyledim, iddianamede bu mağduriyetler okunuyor şu anda. Eğitim alanında da birçok mağduriyet yaşandı. Öncelikle siz o dönemde öğretmendiniz. Öğretmenler olarak neler yaşandı onu sormak istiyorum.
Evet.
Ben o dönemde bir İmam Hatip Lisesi'nde müdür yardımcısıydım. O dönemin en büyük mağduriyetleri arasında özellikle meslek liselerine uygulanan katsayı adaletsizliğiyle beraber İmam Hatip liseleri ve meslek liselerinin orta kısımlarının kapatılmasıyla beraber yaşanan bir mağduriyetle başladı olaylar. Daha sonra arkası sırayla geldi şüphesiz ki. Öncelikle İmam Hatip liselerinin ve meslek liselerinin orta kısmı kapatılarak okullar bir anlamda bir kadük hale getirildi. Kısaltılmış oldu, daraltılmış oldu. Ardından da katsayı getirilmek suretiyle meslek liselerine onların yüksek öğretime geçişleri, üniversitelere geçişleri bir şekilde engellenmiş oldu. Ve dolayısıyla meslek lisesine gitmesi gereken öğrenciler de meslek lisesinden ayrılarak ya da meslek lisesine başlamayarak genel liselere yönelmiş oldular. Ve Türkiye'nin daha önce dengelemeye çalıştığı %65 meslek liseli, %35 genel lise profili tamamen tersine döndü. Ve bu tersine dönmesiyle beraber Türkiye'de bir anlamda orta öğretim çökertilmiş oldu. Yani mesleğe gitmesi gereken öğrenciler genel liseye yönelince bu defa mesleki alanda da çok büyük açıklar meydana geldi. Kalifiye eleman açığı meydana geldi. Açıkçası sanayimizde nitelikli eleman bulma sıkıntısı hala çözülebilmiş değil o dönemin etkisiyle beraber. Bu sıkıntı bu yönüyle hala devam ediyor. Burada öğretmenler bazına ele aldığımız zaman tabii öğrenci olmayınca, okullara öğrenci gelmeyince öğretmenler gruplar halinde 30'ar, 40'ar, 50'şer kişilik gruplar halinde okullardan başka okullara transfer edilmek durumunda kaldı. Birçokları burada tabii ki istemedikleri şekilde yerlere gönderildiler. Bu tür mağduriyetler bizzat öğretmenler tarafından yaşanmış oldu. Tabii asıl burada 28 Şubat'ın iki önemli ayağı vardı. Biri eğitim ayağı, diğeri ekonomi ayağı idi. Yani burada biz eğitim ayağını üzerinde duracağız ama ekonomi ayağının da bir şekilde ele alınması, bu noktada sermayenin de mutlaka bu alanda şu anda dava içerisinde görmüyoruz. Sadece askeri alandaki ilgilileri şu anda burada yargılanıyor. Ama sermaye ayağının da mutlaka burada olması gerekiyor. Batırılan bankalar var, şirketler var, maliyetler var. Gerçekten bunları Meclis Araştırma Komisyonu'nda yaklaşık 400 milyar dolar civarında bir zarara uğratıldığı Türkiye'nin söyleniyor ki bu konunun da mutlaka ele alınması gerekiyor. Ama biz eğitim ayağı boyuyla olayı ele alacak olursak okul öncesinden başlamak suretiyle ta üniversiteye kadar, üniversite bittikten sonra da çalışanlara kadar bir mağduriyet gerçekten söz konusu oldu ki bu noktada ağırlığı din eğitiminin tamamen ortadan kaldırılması ya da çok cüzi bir şekilde sınırlandırılması olarak biz görüyoruz. Bu noktada temel parametre olarak bunu görüyoruz. Bu yüzden de din eğitimi camilerde kısıtlandı, Kur'an kurslarında kısıtlandı, okullarda kısıtlandı. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin içeriği tamamen adeta boşaltılmış oldu.
İmam Hatip liseleri kapatıldı. Yaklaşık 500 bin olan İmam Hatip Lisesi öğrenci sayısı bu geçtiğimiz süreç içerisinde o dönemde yaklaşık 45 bin civarında sayıya düşürülmüş oldu. Biraz önce bahsettiğim gibi Kur'an kurslarına gidişler sadece orta öğretimi, ortaokulu bitirdikten sonra, yani 15 yaşını bitirdikten sonraya alındı. Camilere gidişler 12 yaşıyla sınırlandırıldı. 12 yaşın altındaki çocuklar camilere gidemez oldu. Karma eğitim mecburiyeti getirildi. Özellikle kız okulları dediğimiz kız veya kız kurslarına mutlaka bir iki tane erkek öğrenci yerleştirmek suretiyle bazı komik uygulamalar da orada gördük. Dikiş nakış kursu açmış halk eğitim. Tamamen kadınlara yönelik bir kurs ama içine bir tane iki tane erkek koymadan o kurs açılamadı maalesef. Yani böyle gerçekten komik, ilginç durumlar da yaşanmış oldu bu süre içerisinde. Neticede 15 yıllık bir gerçekten sıkıntılı bir hayat, eğitimin neredeyse köküne kibrit suyu dediğimiz bir zaman dilimini gerçekten hep beraber gördük. Orta öğretim çöktü, yüksek öğretim çöktü. Bugün eğer yüksek öğretimde yüz binlerce insan üniversite kapılarından mezun olduktan sonra devlet kapısında iş arıyorsa, bugün öğretmen adaylarının sayısı 300 binlere vardıysa, bu o dönemdeki meslek liselerine gitmesi gereken öğrencilerin birçoğunun genel liselere yönelmesiyle meydana gelen bir olumsuzluktan kaynaklanıyor. Bunlar şu an itibariyle yargı boyutuyla burada hesap verilmeye çalışıyor. Yargı boyutuyla olaylar hesaplanıyor. Ama o dönemi vermiş olduğu zararlar da bir taraftan yavaş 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 çözülmeye çalışılıyor ki bunun etkilerinin böyle hemen kolayca gitmeyeceği, uzun sürede bunun etkilerinin olacağı kanaati şu anda hepimizde mevcut ne yazık ki.
Evet, o dönemde orta öğretimde birçok mağduriyet yaşandığını söylediniz. Çok başarılı öğrenciler vardı. Meslek liselerinde olsun, İmam Hatip liselerinde olsun. Bu öğrenciler o dönemde neler yaptı, nasıl okunmasına devam etti?
Bu öğrenciler açıkçası hiçbir yere gidemediler. Benim çocuklarım da aynı şeyleri yaşadı. Çok başarılı olmalarına rağmen lisede katsayı adaletsizliği getirildikten sonra bu çocukların yaklaşık 30 puanları diğer arkadaşlarıyla beraber 30 puanları kesilmiş oldu. Diğer genel liselerde ve diğer liselerdeki öğrencilerle beraber yarışamadılar bu çocuklar. Ve tek kapıları vardı, ilahiyat fakülteleri idi bu çocukların. İlahiyat fakültelerine de giremediler. O sene ilahiyat fakültelerinin kontenjanları da çok aşağılara çekildi. Mesela Erciyes Üniversitesi İlahiyat Fakültesini çok yakinen takip etmiştim o zaman. 200 kişilik kontenjanı vardı. Kontenjan sayısı 30'a düşürüldü. Dolayısıyla öğrencilerin ilahiyat fakültelerine gitme imkanları da kalmadı. Bu öğrenciler okulları bitirdikten sonra gerçekten ortalıkta çok mağdur bir şekilde dolaştılar. Kimisi 20 yaşından sonra yeni bir sanat öğrenme, yeni bir iş öğrenme imkanı olmadığı için kimisi kasiyer oldu, kimisi satış görevlisi oldu, kimisi çok basit işlerle ne yazık ki o dönemin gençlerinin birçoğu maalesef harcanmış oldu.
Bu da o dönemde gençliğimize yapılan, o başarılı öğrencilerimize yapılan en önemli kötülükler arasında yer alıyor diyebilirim.
Evet, üniversitelerdeki hukuksuzluklara, mağduriyetlere bakacak olursak o dönemde en başta aklımıza gelen konu başörtü yasağı ve ikna odaları. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Evet, yüksek öğretim gerçekten o dönemin en büyük sıkıntılı alanlarından bir tanesiydi. Özellikle başörtülü öğrenciler kapılardan içeriye sokulmadı. Tel örgülerin dışarısında bekletildi. Başörtüleri başlarından zorla çıkarıldı. Onlara destek olmaya çalışanlar tartaklandı, köteklendi. Dolayısıyla gerçekten o dönem özellikle inancından dolayı başörtüsü takan gençlerimize, genç kızlarımıza bir anlamda büyük zulümler yaşatıldı. İçeriye bir şekilde girenler, duvardan atlayanlar, o resimleri hep beraber görüyoruz. Tel örgünün üzerinden atlayan o genç kızların görüntüleri gerçekten bugün yürekler sızlatıyor. Yani onların derdi sadece okuyabilmekti, sadece okula gelmekti. Ben de üniversite okumak istiyorum, ben de geleceğimde bir şeyler yapmak istiyorum diyen bu insanlar ne yazık ki o dönemde kapılardan dışarı itildiler. Zorla içeriye girebilenler disiplin soruşturması sonucunda çeşitli cezalar aldılar ve çeşitli cezalarla bu çocuklar okullardan uzaklaştırdılar, üniversitelerden uzaklaştırdılar. Bir şekliyle işte peruk takarak bilmem başka türlü yollarla içeride olanlar da daha sonra memuriyet hayatında büyük sıkıntılara uğrandı. Başörtüsünü açmak istemeyenler, ben inancım var, inancımdan dolayı başımı açmak istemiyorum diyenlere ikna odaları kuruldu. O çocuklara ikna odalarında saatlerce zulümler yapıldı. İnançlarıyla okulları arasında tercih yapma durumunda bırakıldılar bu çocuklar. Bunlardan birçoğu gerçekten büyük sıkıntılar içerisinde, aile sıkıntısı var, memlekette problemler var, gelecek sıkıntısı var. Birçokları çok büyük mağduriyetler o dönem içerisinde yaşadı. Keşke o dönemin ikna odalarının tutanakları, video görüntüleri bugün yayınlansa da o zulümleri yapanlar bir kere daha neler yaptığını, bu insanlara, bu öğrencilere neler yaptığını ortaya koymuş olsalar. O günün başka bir şey daha vardı gerçekten. Öyle ki üniversitelerde adeta ilim yapılamaz, yapmayı gereksiz kılan bazı cümleler de olmuştu. O dönem yine İstanbul Üniversitesi Rektörü, arkadaşlar gerekirse ilmi çalışmalara ara vereceksiniz, ilmi çalışmalar yapmayın, başörtüsüyle ilgili bu tür konularla ilgili mücadele edeceksiniz diye de üniversite öğretim üyelerine adeta talimatlar yağdırıyordu. Yani eğitim öğretimin ara verilmesi, eğitim öğretimin ortadan kaldırılmasına bile bu noktada böyle bir yol açmış oluyorlardı bu dönemin insanlara ne yazık ki. Gerçekten bir şekilde mezun olanlar oldu, bir şekilde göreve başlayanlar oldu. Bu defa da görev başında tabii ki büyük sıkıntılar meydana geldi.
Birçok arkadaşımız göreve başlatılmadı. Mesela şu anda o dönemin 28 Şubat'ın mağduriyetlerin giderilmesiyle alakalı bir kanun çıktı biliyorsunuz. Bu kanunlar içerisinde gerçekten bize de o kadar çok arkadaş başvuruyor ki diyorlar ki bizi o dönemde başlatmadılar. Biz okula vardık. Müdür dedi ki senin bu halinle seni başlatamam göreve dedi. Milli Eğitim Müdürü'ne vardım. Ne bu kıyafetin, böyle mi geldin sen okula dediler. Kaymakama vardım. Kaymakam kapıdan kovdu bizi. Hiç kaymakamlığa bile almadı. Dolayısıyla ben 10 günlük süreyi geçirdiğim için de ondan sonra hiç başlama imkanım olmadı. Bizi göreve o zamanlar hiç başlatmadılar. Bizim de başlama imkanımız var mı diye bize gelen arkadaşlarımız var. Hasbelkader bir şekilde göreve başlayan arkadaşlar ise o dönemden sonra artık en büyük zulümlere, en büyük sıkıntılara, mobbinglere uğrayan arkadaşlarımızdı. Onlar da her gün okul idarecilerinin, yöneticilerinin, amirlerin, diğer kurumlardaki amirlerin baskısı altında her gün kaldılar. Hala mı çıkartmayacaksın? Hala mı başörtülü geleceksin? Hala bu şekilde mi geleceksin? Al şu sarı zarfı, bir hafta içerisinde soruşturmanın, incelemenin cevabını getir şeklindeki bir takım tacizlerle, bir takım uygulamalarla karşılaştılar. Ve en sonunda bu arkadaşlarımız 6 ay, bir sene gibi dayanabildiler. Bir kısmı istifa etmek zorunda kaldı bunların. Bir kısmı da görevden atıldılar. Dediler ki senin kılık kıyafetinle bu şekilde okula almamız, iş yerine almamız mümkün değildir. Sizi atıyoruz dediler. Çok başarılı olmasına rağmen, üreten birisi olmasına rağmen, ortaya güzel şeyler koyan birileri olmasına rağmen bu insanlar sırf başında başörtüsü var diye görevlerinden atılmış durumda oldular, atıldılar.
Hocam, birçok mağduriyet yaşandı. Çok az bir süremiz kaldı. Ben şunu da sormak istiyorum size. Şu anda bu mağduriyetler 16 yıl geçti aradan. Birçok mağduriyet var ve şu anda 103 sanık hakim karşısında. Bu davayı nasıl değerlendiriyorsunuz son olarak?
Evet, ben o dönemin mağduriyetlerinin giderilmesi adına önemli bir adım olarak değerlendiriyorum. Yani bir kere bu davanın başlamış olması, darbelerin Türkiye'de yargılanıyor olmasını çok önemli bir adım olarak değerlendiriyorum. Gerçekten önemli bir adım. Ümit ediyorum gerçekten darbeler yargılanır. Darbeye teşebbüs edenlerin müebbet cezalar aldığı bir ortamda, bir dönemde darbe yapanların da mutlaka adil bir şekilde yargılanmalarını ben bu davadan bekliyorum açıkçası. Ümit ediyorum. Ayrıca bu davanın diğer ayakları da var tabii, şüphesiz onlardan da bahsetmek istiyorum. Yani burada sadece askerler yargılanıyor. Sadece sivil olarak bir eski YÖK Başkanı Kemal Gürüz var. Peki diğer ayakları nerede bu davanın? Sivil ayakları nerede? Sivil sendikalar dediğimiz o zamanki Beşli Çete adında söylenen sendikalar nerede? Sivil toplum örgütleri nerede bu dava içerisinde? Sermaye grupları nerede? O bankaları hortumlayanlar nerede şu anda? Bu dava içerisinde mutlaka onların da olması gerektiğini ben buradan vurgulamak istiyorum. Tabii burada önemli bir şey de şu. Bu davaların devam etmesi Şu an itibariyle o dönemde mağdur olan arkadaşlarımızın haklarının bir anlamda verileceği, alınacağı anlamına da geliyor. O dönemdeki insanlar adalet varmış, iyi ki adalet varmış diyebilmeliler. Ben o şekilde diyeceklerini ümit ediyorum. Evet. Hakkın böyle bir zaten durumu var. Hak her zaman tecelli eder. Ne kadar gizlerseniz gizleyin bir süre sonra ortaya çıkmak gibi bir durumu vardır hakkın. Ben ümit ediyorum bundan sonraki hak mağduriyetleri de bu yolla ortaya çıkacaktır diye ümit ediyorum inşallah.
Ben tekrar çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum size.
Sevgili seyirciler, 28 Şubat davası Ankara Adliyesi'nde 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüşülmeye devam ediliyor. Biz de eğitim alanında ne gibi mağduriyetler yaşandı? Bunu Eğitim Bir Sen Genel Başkan Vekili Ahmet Özer'le konuştuk ve davaya ilişkin ayrıntıları aktarmayı sürdüreceğiz.
Evet, kritik dava öncesi ve sonrasıyla daha çok konuşulacak kuşkusuz. Bir yandan tabii önemli gelişmeler de yaşanıyor. O dönemde eğitim alanında bu kapsamda neler yaşandı onları konuştunuz. O günleri, o dönem yaşanan mağduriyetleri tekrar hatırladık. Teşekkür ediyoruz Emre Şimşek, sana da değerli konuklarına da diyelim. Gündemi burada noktalayalım. Saat başında gelişmelerle tekrar buradayız.